Biberona şey dolduram getirem. Ben çektim var ya acayip. Her türlü gelip böyle sıraya diziliyor ha. Ben süt veriyorum ya, ayran. Kır kır. Gel. Hayvanlara da yem yok, bir şey yok ha. Neredeyse bizi yiyecekler ha. Tamam tamam. Dur, dur. Yok gel bana. Dur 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 dur. Vallahi çoğunu böyle doyurdum ben. Çocukluktan beri bu işin içerisindeyiz ama belli bir süre bıraktık. Şimdi gene başladık. Herhalde gene büyük ihtimalle bırakmak zorunda kalacağız. Son bir yıldır yani inanıyorum ki bir yıl daha böyle giderse hiç kimse yapmayacak. Yani bir yıla, bir yıl önceye kadar çok iyiydi. Ee, zevkle yapıyordu millet de bu son bir yıldır böyle oldu. Bir yıl daha böyle devam ederse hiç kimse yapmayacak. Yem fiyatlarından da dolayı da aslında en büyük sorun fiyatların yüksek olmasından. Şimdi örnek verelim, şu anda et yüz lirada olsa bile e, hani biz buna sevinmeyeceğiz. Çünkü et elli lira olsaydı keşke, yem fiyatları düşük olsaydı. Anlatabiliyor muyum? O zaman yani e, girdi fiyatları düşük olduğu zaman biz daha hani şey olduğu zaman daha karlı duruma düşerdik. Yani yükseldikçe biz bunu kar olarak görmüyoruz. Yani şu anda et iki yüz elli lira olsa bile bu bir kar değildir. Mesela yani kimi dışarıdan görürsünüz belki yani iki yüz elli lira et de işte bir keçi, keşke keçi beş yüz lira olsaydı, yani bu şekil olmasaydı. Okul mezunuyum, benim aklım bile almıyor. Yani şöyle bir şey, e, e, hayvancılık yapan insanların belki ekonomiye çok büyük bir katkısı vardır. Ama örnek verelim bir müteahhit gelse onun değeri daha devlet gözünde yüksektir yani. Yani ancak devlet nasıl yapacak? Meraları tam olarak yapacak. Köylülere e, Şey sağlayacak. Yani şimdi köylü her zaman en ezilen kesimdir. Son dönemde benim duyduğum böyle çevre köylerde, çevre mezralarda artık bu işi bu sene herhalde, yani bu sene de yaparlar da seneye bilmiyorum artık çoğu nasıl katlanır katlanmaz. Onlar da bırakır. Büyük ihtimalle bırakırlar zaten. Kışın dört ay boyunca yem vermek zorunda kalıyorsun. Kar yağdığı zaman dört ay boyunca yem vermek zorunda kalıyorsun. Dediklere ben süt veriyorum bak. Halen bu mevsimde Nisan'ın dördünde süt veriyorum. E, yem olsaydı, yem düşük olsaydı şimdi ben piyasaya süt vermiş olurdum. Süt şu anda beş kilosu kırk liraydı. Düşük olsaydı ben onlara yem verdim. Piyasaya yirmi liraya verdim. Yani şimdi o zaman insanlar da şikayet etmeyecekti. Hani gidip de market sütünü o fiyata da almayacaktı. Yani böyle. Ama ya o yüzden hiç kimse de bilmiyorum. Benim düşüncem inşallah bırakmazlar ama yani bırakırlar büyük ihtimalle. Ya bizim gibi insanlar bırakırsa küçüklükten beri bu işin içindeyiz. Biz hep zevkle yapıyorduk ama şimdi artık çileye dönüştü.